Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre ardından tekrardan sizinle bulunmaktayım. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi hassasiyet videosu çekeceğim arkadaşlar. Özlenmiş bu arada gerçekten. Onu fark ettim. Yorumları halen okumaya devam ediyorum. Yanımda olduğunuz için tekrardan teşekkür ediyorum. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Hızlı bir şekilde oyuna başlayalım. Yalnız kurt modunu tercih ediyorum ben zaten biliyorsunuz. Uzun bir süredir yoktum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler nasıl? Herkesi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Herkese cevap vermeye çalışacağım. Bugün ayrıyeten telefonda olan hassasiyetleri de göstereceğim. Yani işaret hızı olsun, DPI olsun. Onları da size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle CVD çifte Deagle'ımızı bir aldık. Güzelce bir başlayalım maça. Umarım rakibimiz de one shot biliyordur. Orada durması biraz sıkıntı oldu ya. Orada da durulmaz ki kanka ya. Ya açık ver bakayım sen. Şu güzel CVD'mizle efsane bir kafa attık gerçekten. Başlar başlamaz ilk sayıyı böyle almak güzel oldu bizim için. Şöyle bir bakalım. Gerçekten çok özlemişim oyunu ya. Neredesin sen? Gördüm seni. Yer misin dostum? Yemedi. Güzelce buzumuzu açtık. Hop. Abicim nasıl gitmezsin? Lütfen bizi tarama. Biz dostuz seninle. Hadi arkadaşın gördüm. Hop. Çok güzel bir deagle. Ya biz neyiz öyle abi? Efsaneler ölmez dedikleri bu olsa gerek ya. Vallahi billahi ne kadar bırakıyoruz oyunu. Halen formumuzdayız. Artık bu arada arkadaşlar bol bol video atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Adam ne silahlar aldı? Sıkıntı gibi ya. UMP ile Mark 7. Olsun olsun olsun, sıkıntı yok. Neredesin sen? Bir seni bulmam lazım önce ben. Buldum seni. Çok güzel kafayı yedin ya. Bir Raynex atasözü der ki yat aşağı. Üçüncü elimizi de almışız. Efsaneyiz. Tabii ki de her zaman efsaneyiz. Kesinlikle egolu biri değilim. Neredeymişsin sen bakayım? Yine o taraftan mı çıkacaksın? Aha. Bir tane kafa gitti de. Bayağı bir canımız gitti bizim de. Yeleğimiz gitti çünkü. Sorun yok. Kitimizi bastık. Düzeldik. Sorun yok. Hiç sorun yok. Neredeymişsin sen be kanka?
Hadi ama ya, saklambaç mı oynuyoruz? Hiç açık da vermiyor bu tarafa. Bu tarafta bekliyorum, yok yani, açık da veriyorum. Yine sıkmıyor. Nerede ki bu adam? İlla gireyim mi yani, bunu mu istiyorsun? Bekle bakalım. Göremedim seni. Hadi ama ya. Tamam, gördüm. Bir fake atalım şuraya. Kesin oradan çıkacak. Dediğim gibi çok güzel oldu. Kafayı da yedi. Bir mag 7 gelir mi? Çok güzel gelir. Efsane gelir. Lan mag 7 ile bile başlatacağım ben de ne bileyim yani ya. Raynex farkı. Alacak çok bir silahımız da kalmadı. Makon'la bir 40 mı alsak acaba? Öyle yapalım. Sıkıntı yok. Güzel iki silah. 4-0 olmuş zaten. Bu arada tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Umarım iyidir. Ben de sürekli antrenman falan yaptığım için çok bir vakit ayıramadım diyebilirim. Güzel bir kafa yedin. Bir tane daha yedin. Neyse, kitimizi basalım biz önce. Ondan sonra şu soldan rushlamayı düşünüyorum aslında. Şuradan açık verir mi ki? Vermez. Çok güzel bir kafa. Durum 5-0. El vermeden güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi direkt olarak hassasiyetlere geçmeyi istiyorum. Şöyle ana sayfaya gidelim. Açalım ayarlarımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi 100, serbest bakış ise 50'de kullanıyorum. Şu ayarlamaları siz yaparsınız isterseniz, sizde değişik şeyler varsa kendiniz nasıl rahat hissediyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Buranın çok bir faydası yok bazı şeyler dışında. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Otomatik toplamada ben bunları tercih ediyorum. Gerisi size kalmış. Grafikler şu şekilde. Telefon kastığı için ben düşüğe aldım diyebilirim arkadaşlar. Şöyle özel arayüzümüze geçelim. 4 parmak var ve 3 parmak da var arkadaşlar. 3 parmağı da göstereceğim birazdan size. Şöyle boyutları isterseniz diye tıklayayım şunlara. Şöyle 3 parmak hudumuzu da gösterelim arkadaşlar size. İhtiyacı olan alabilir. Gerçekten sevdiğim hudlar bunlar. Arada 3 parmak oynuyorum ben de.
Arada 3 parmak oynasam da 4 parmağı bırakamam ne yazık ki. 4 parmak da benim için çok şey çağrıştırıyor ve gayet rahat oluyorum o 4 parmakta. Uzun bir süredir 4 parmak oynuyorum zaten, siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Siz de isterseniz yavaştan bir ayarlara geçelim isterseniz. Telefon ayarlarını da göstereyim sizlere. Şöyle çıkalım bir oyundan. Aslında telefonda kasmasa daha güzel olabilir ama sağlık olsun. Şöyle hızlı bir şekilde girelim ayarlara. Ek ayarlar biliyorsunuz zaten, bilmeyenler varsa öğrenmiş olur. Diller ve girişte işaretçi hızlı oluyor genelde, bakın en alttaki. İşaretçiyi full kullanmanızı tavsiye ederim. Ama farklı yerlerde de kullanıyorum. Diğer hassasiyet videolarında onları da atacağım arkadaşlar. Animasyonları sıfıra da alabilirsiniz kapalı olacak şekilde yani. Ben DPI'de 497'de oynuyorum bu arada. Onun dışında farklı bir şey yok sanırsam. Şöyle geçelim bir daha oyunumuza. Hayret oyun atmamış bizi, normalde atardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.